Bu insanlara iyi bakın. Ellerindeki teknolojik gücü hangi alanda isterlerse o alanda geliştirebilir, güçlendirebilirler. Part birdeki videomuzda sizlerle bilim, araştırma, tıp ve hatta oyun dünyasındaki yapay zeka katkılarını ele almıştık. Şüphesiz çoğu alanda gelişen bu teknoloji hayatımızı kolaylaştırıyor ve hatta hayatlar kurtarıyor. Peki hayat kurtaran bu teknoloji hayat sonlandırabilir mi? Bu videoda sizlerle hiç istemesek de dünyada olan savaşların acımasızlığından bu senaryolardaki teknolojinin ve yapay zekanın katkılarını ele alacağız. Hadi başlayalım. Yarının teknolojileri, iyi seyirler diler. Yazılım ve kodlama bilgisi ile komutlar vererek bir bilgisayar, telefon geliştirilebilir, bunu hayatımızın her noktasında deneyimliyoruz. Peki bir robota savaşma kabiliyetleri öğretilir, ona bir silah verip savaş alanına gönderirsek ne olur? Hayatımızı kolaylaştırsın diye üretilen mini robotlar, amaçları dışında kullanılırsa neler yapabilirler? Ya da bu teknolojilerin çoğu zaten bu amaçla mı geliştirildi? Bu soruları daha yakından ele alalım. Öncelikle savaşın her türlüsü tehlikeli ve kötüdür. Hiçbir savaşın kazananı olmaz. Savaşanlar, o tetiği çekenler sen gibi ben gibi içimizden birileri. Savaşın hiçbir durumda savunulacak bir yanı yoktur. Ama bu dünyanın kaçınılmaz bir gerçeğidir. Yıllardır savaşlar var ve maalesef olmaya devam edecek. Devam edecek elbette ama biçimleri veya taktikleri değişiyor artık. Savaş alanlarında tetiği çekenler artık insanlar değil, teknolojiler olmaya başladı. Teknolojik olarak gelişmiş ülkeler, yapay zeka teknolojilerini kullanarak savaşlarda üstünlük hatta galibiyet sağlıyorlar. Silah kullanan robotları eskiden aksiyon filmlerinde görürdük, şimdi ise hayatımızda. Eğitimli askeri personel olmadan çalışabilen otonom silahlar etik sorunları gündeme getiriyor. İnsan müdahalesi olmadan hedeflere ateş edilmesi, sivil kayıplara yol açma riski taşır. Ayrıca bu sistemlerin hangi hedeflere ateş etmeye karar verdiği ve nasıl programlandığı konusu büyük bir etik sorun teşkil eder. Uydudan komutlanan sistemler, askeri liderlere ve operasyon görevlilerine uzaktan izleme ve kontrol imkanı sunar. Uzak bölgelerdeki durumlar hakkında gerçek zamanlı bilgi edinme ve gerekirse müdahale etme yeteneği sağlar. Silahlanmış yapay zeka, görüntü tanıma ve analiz yetenekleri sayesinde canlı ve silahsız hedefleri silah sistemlerinden ayırt edebilir. Bu, savaşın sürdüğü karmaşık ve değişken koşullarda büyük bir öneme sahiptir. Hedeflerin davranışlarını izleyerek düşman birimlerini tanıma yeteneğine sahiptirler. Örneğin, düşman olarak görünmeyen bir hedefi yapay zekaya tanımlarsanız, o hedef hiçbir şart ve koşulda düşman olarak görünmeyeceği için ona asla zarar vermeyecektir. Yine de çok üstlerine gitmesek iyi olur tabii.
Belirli görevleri hızlı bir şekilde öğrenebilir ve uygulayabilirler. Bu, yeni taktikleri, hedefleri ve stratejileri daha hızlı bir şekilde öğrenme ve uygulama potansiyeli sağlar. Duygusal faktörlere sahip olmadıkları için duygusal stres altında çalışma konusunda insanlara göre avantaja sahiptirler. Bu, daha soğukkanlı bir şekilde kararlar alabilme yetenekleri anlamına gelir. Gelişmiş hareket kabiliyetleri tanımlanan robotik silahlar, savaş alanında bu kabiliyetleri ile avantaj sağlarlar. İnternet bağlantılı olan bu silahlar, anlık müdahale, güncelleme ve komut yenileme gibi özelliklere uydu bağlantılı bir şekilde sahip olurlar. Verilen komutlar ya da yazılımların dışında bir şey yapmaya zorlanırsa bir robotik cihaz nasıl tepki verebilir sizce? Eğer internet bağlantılı bir cihaz, verilen komutun yasallığını ya da etikliğini internetten araştırmaya kalkıp kendi kararını vermek isterse, üreticisinin bile komutlarına karşı gelirse, bilim kurgu filmlerindeki gibi bir robot başka robotlar üreterek insanlığı ele geçirmeye kalkar mı dersiniz? Şimdilik bir olasılık sadece. Günümüze dönelim. Şu an savaş alanlarında neler oluyor? Uydu bağlantılı insansız hava araçları, gelişmekte olan ya da gelişmiş ülkelerin çoğunda savaşın gidişatını büyük ölçüde değiştiriyor, öyle değil mi? Kara savaşlarının modern hali üzerindeki teknoloji ve yapay zekanın önemini ele alalım. Bu konu, savaş alanlarının dönüşümünde önemli bir rol oynamaktadır. Kara savaşlarının tarihsel olarak insan gücü ve askeri donanıma dayandığını göz önünde bulundurarak bu dönüşümün etkilerini anlamak son derece önemlidir. İlk olarak tanklar gibi zırhlı araçlar üzerindeki teknolojik ilerlemeleri ele alalım. Modern tanklar, dayanıklılık, hız ve ateş gücü açısından önceki nesillerden çok daha üstündür. İleri sensörler, güçlü silahlar ve zırh sistemleri tankların savaş alanında etkili bir şekilde kullanılmasını sağlar. İnsansız tanklar, geleneksel tanklardan önemli ölçüde farklılık gösterir. Askerlerin fiziksel olarak taşıması gereken zorlu koşulların üstesinden gelmek ve tehlikeli görevleri üstlenmek yerine bu tanklar otomatik ve uzaktan kumandalıdır. Örneğin, kimyasal, biyolojik veya radyolojik kontamine bölgelerde veya patlayıcıların olduğu alanlarda kullanılabileceklerdir. Bunun yanı sıra insansız tanklar yirmi dört saat boyunca kesintisiz görev yapabilirler. İnsan askerlerin uyuma ihtiyacı vardır. Ancak bu tanklar herhangi bir zaman diliminde görevlerini yerine getirebilirler. Ayrıca sıkı bir disiplin gerektirmezler ve insan faktöründen kaynaklanan hataları minimize ederler.
İnsansız tanklar, yapay zeka ve otomasyon teknolojileri ile donatılmıştır. Bu, tankların hedefleri tanıma, taktik kararlar alma ve düşman güçlerini etkili bir şekilde savuşturma yeteneklerini artırır. Sensörler, kameralar ve radarlar, düşman hedeflerini tespit etmek ve izlemek için kullanılır. Geleneksel tanklar bir mürettebat gerektirir ve bu mürettebatın hayati önemde görevleri vardır. Mürettebat üyelerinin korunması ve moralin yüksek tutulması zorlu bir görevdir. Sivillerin ve dost birimlerin zarar görmemesi konusunda daha sınırlı bir kontrol sağlar. Bu, sivil kayıplarının daha olası olabileceği anlamına gelir. Geleneksel tankların hala belirli avantajları vardır. Özellikle düşük maliyet ve basit bakım konularında daha iyilerdir. Ancak geleceğin kara savaşlarında teknoloji ve yapay zeka tabanlı tanklar gibi ileri sistemlerin daha fazla avantaj sağlayabileceği açıktır. Bu teknolojilerin şüphesiz en önemli noktası uydulardır. Uydularla bağlantı kurarak operatörlerin dünya genelinde tankları kontrol etmelerine olanak tanır. G P S koordinatları ve veri akışı operatörlere gerçek zamanlı konum bilgisi ve operasyon durumu sağlar. Operatörler özel yazılım ve arayüzler kullanarak tankların hareketini, hedeflere yönlendirmesini ve silahlarını ateşlemesini sağlarlar. Aynı zamanda bu sistemler otonom hareket yeteneklerine sahiptir. Önceden programlanmış yolları takip edebilir ve engelleri otomatik olarak algılayarak manevra yapabilirler. İnsansız tanklar bir dizi sensör kullanır. Bunlar arasında kameralar, radarlar, lazer mesafe ölçerler ve termal kameralar bulunur. Bu sensörler tankın çevresini sürekli olarak izler ve veri toplar. Bu veriler operatörlerin tankın etrafındaki ortamı ve hedefleri anlamalarına yardımcı olur. Veri analizleri ve yapay zeka algoritmaları ile donatılmışlardır. Bu algoritmalar sensörlerden gelen verileri analiz eder, düşman hedeflerini tanır ve taktiksel kararlar alır. Yapay zeka, hedeflerin tehdit seviyelerini değerlendirebilir ve ateşleme kararlarını optimize eder. Uydusal iletişim ve bilgisayar kontrolü sırasında güvenlik büyük bir endişe kaynağıdır. Veri şifreleme teknikleri, operatörlerin komutlarının ve verilerin güvenli bir şekilde iletilmesini sağlar. Ayrıca siber güvenlik önlemleri dış müdahalelere karşı koruma sağlar. İnsansız tankların kontrolü genellikle uzaktan operasyon merkezlerinde bulunan operatörler tarafından sağlanır. Bu merkezler, operatörlerin tankları dünya genelinden izlemelerine, komut vermelerine ve operasyonları koordine etmelerine olanak tanır. Bir bu kadar da önemli olan hava araçları ile personel, mühimmat ve ekipman taşınabilirken, bu tankları taşıması için geliştirilen devasa büyüklükteki uçakları görmek çok da zor değil tabii ki.
Tank taşıma uçakları, büyük ve ağır yükleri taşıma kapasitesine sahiptir. Bu uçaklar, birden fazla tankı veya zırhlı aracı taşıyabilirler. Taşıma kapasitesi uçaktan uçağa değişebilir, ancak genellikle büyük yükleri kolayca taşıyabilirler. Artık bu bilgiler ışığında sorularımıza cevap bulmak istersek, insanoğlu kendinden çok daha büyük ve hatta kendinden çok daha zeki robotik cihazlar icat edebilirler. Unutulmaması gereken konu ise bu cihazları ne için ve hangi alanda kullandıklarıdır. Silahsız insanlara zarar vermemesi için kodlanan bir robot, sivil halkın üzerine acımasızca silah doğrultan bir askerden daha masumdur. İnsansı robot sevdamız yüzünden bir gün bütün kendi doğrularını ve kararlarını kendi verebilecek bir robot icat edilirse, o gün bile bir insandan daha acımasız ve gaddar olabileceğini düşünmüyorum. Bu konular ilgini çekiyor mu? Videonun bu kısmına kadar izlemişsen sen de ailemize hoş geldin. Kanaldaki kısa videolara da göz atman yararlı olacaktır. Bu arada yorum yapmayı unutmayın ve
Bilim, teknoloji, yapay zeka, araştırmalar, dünyadaki yeni gelişmeler ve çok daha fazlası için bu kanalı takip etmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.